üç iki bir motor değil. on dokuz sekiz yedi altı beş dört üç iki bir sıfır kanalımıza hoş geldiniz. Sloganımız. Ee, merhaba değerli takipçiler. Ee, yeni bir videoyla daha sizleri rahatsız edeceğiz. Bugünkü videomuzun konusu ne olsun? Üçgen sakal nasıl yapılır? Ee, birçok meslektaşımızın, hatta müşterilerimizin de talep ettiği üçgen sakalları ne tip yüz şekline e, uygula, uygun olduğuna e, veya e, nasıl rahat yapabileceğimize ilişkin bir bilgilendirme videosu olsun istiyorum. E, yaparken kullanacağım taraklardan da yüzeyel olarak bahsetmek istiyorum ama tarakları bulamadım. Yarım numara ve bir numarayla sonuca gideceğim ama bir numaramı bulamıyorum. Ee, bir yardım alabilir miyim?
Cemil Bey yardım eder misiniz hocam?
Ha, buldum, bir numaramı da buldum. Bir numaramı da buldum. Bu arada umarım seste problem yoktur. Video çektiğin eminsin değil mi? Geçen böyle konuştuk konuştuk konuştuk. Bir dünya konuştum. Video başlatmamış arkadaş. Video aradık bulamadık yani. Öyle bir durumla karşı karşıya kalmayalım.
Hocam biz daha tamamlarsınız olursa da yanlışlıkla.
Ee, kullanacağım taraklar arkadaşlar bir numara ve yarım numara. Diğer kısımlarda tarak ve makine ucuyla bir işçilik icra edeceğiz. Bu arada sakalı bir yakından almanı istiyorum kardeşim. Üçgen sakalları ne tip e, yüzler uygulanacağına ilişkin kısaca yüzeyel olarak bir fikir beyan etmek istiyorum. Arkadaşımızın oval bir kafa yapısı, yani biraz tombul bir kafa yapımız var. Tombul kafa yapısında kirli sakallar yüzü daha tombul göstereceği için mantık olarak üçgen sakalın çene kısmını biraz uzataraktan yüzü hafif sündürerekten daha hoş bir görüntü elde edebiliriz. Hatta diğer bir örneğiyle kendi sakalımdan verebilirim. Benim de yüz hattım normalde e, kafa şeklim ve yüz hattım tombul. E, ama yanlara biraz ince, çeneye doğru uzun, üçgenvari bir sakal. Daha dolgun, uzun bir yüz hattı oluşturduk. Aynı şekilde uzun bir yüz hattı oluşturabileceğimiz üçgen bir sakal, ekstra bıyık kenarlarında ufak bir detay çalışmayla yüzü biraz uzatacağız. Bunu e, yapmaya başlamadan önce yüzün bir tarafında, yani yapmak istediğimiz formu <coughs> yüzün sağ tarafında oluşturalım. E, sağ tarafın ve sol tarafın halini, suratın sündüğünü, uzadığını bizzat uygulama aşamasında görebiliriz. Bu arada videoyu izlemeden önce burada ufacık bir videoyu duraklatıp e, videoyu like atmayı, yani izleyenler için söylüyorum, sen duraklatma. <laughs> E, ufak bir duraklatıp videoyu e, like atıp e, abone değilseniz kanalımıza abone olun. Sonra devam edin. Sizi seviyorum. E, hemen kesime geçeceğiz.
Hocam arkadaşlar yorumlarda düşüncelerini de sorsun size isterseniz.
Ha, aynen düşüncelerinizi de sorabilirsiniz. Eleştirilerinizi, fikirlerinizi sorabilirsiniz. Bu arada kamera mikrofona yakın olduğu için makinenin sesi çok gürültülü gelebilir. Onu da biraz egard etme adına ufaktan bir ufaktan bir yağlama işlemiyle birazcık daha az bir ses çıkartacağım. Yakın alabilirsen sakalın yan kısmında üçgenvari bir çalışma yapacağım için e, yanak kısmı elmacık kemiğini daha tombul değil, daha üçgen. Hani bıyık kenarını açarak şuraları çok inceltmeyin mümkün mertebe üçgen sakallarda. Şayet yüzü tombulsa, eğer ince bir yüz hattımız varsa, ince keskin bir yüz hattımız varsa bu sefer elmacık kemiğini daha böyle dolgun göstererekten yüzü oval e, göstertebilirsiniz. Üçgen ama oval gözüken bir yüz ortaya çıkartabilirsiniz. Tam tersi düşünelim. Eğer tombul bir yüz varsa ovallikle değil keskinlikle yüzü sündürebiliriz. Bizim sündürmemiz gerekeceği için buralarda çok sıfırlama yapmayacağım. Altlarda birle inceltmemi yapıp makinenin uç vuruşlarıyla e, bağlantımı yapacağım. Hemen bu taraftan soldan yakın kardaj alırsan sevinirim. Bir numaramı birazcık uzatıp altlarda lokal olarak bir inceltme yapıyorum. Burada hemen bir detaya daha dikkatinizi çekmek istiyorum. Eğer ki demin de ifade ettiğim gibi yüz hattı çok ince ise tam tersi burayı yoğun bırakıp alttan incelterekten böyle bir üçgen sakal elde edebiliriz. Çünkü yüz hattı tombul olduğu için altlarda aynı şekilde yanlardaki formu altlarda da elde edeceğim. Yani şu kısmı birazcık dolgun bırakacağız. Yüzü üçgen bir görüntü vereceğiz. Şimdi burada tarak tutuşunda, şimdi tarak tutuşumuz da zaten üçgen sakal formunun yapısını direkt tarak tutuşunuzda elde edebilirsiniz. Burada hiç yani bir numara tarak kullanmadan da bu zemin hazırlayabilirsiniz ama bir numarayla sakalın kabasını ve kaba zeminini bir numara ve tarak üstü yardımıyla alıyorum. Sonra bir numaramı kısalttım. Daha altlarda, bu arada benim vurduğum şekilde ters vurmaya özen göstermeyin. Çünkü boyun altlarında sakallar ters bittiği için rahat alabilmem için aşağı doğru altlarda bir tık daha kısalık formu elde ediyorum.
Hemen biri çıkarttım. Altlarda sıfır yirmi beşe gene tatlı bir incelik formu elde ediyorum. Tekrardan hatırlatmak istiyorum. Eğer tombul bir yüz hattımız varsa boyun altlarından üste doğru uzayan bir e, form oluşturacağız. E, yüzü birazcık daha inceltmiş olacağız. Eğer ince bir yüz hattımız varsa benim burada yaptığım inceltme işlemini tam tersi buradan yapacağımız için yüze bir nebze üçgenlikle beraber de tombulluk kazandırma imkanımız olacak. Bu arada e, arkadaşlara söyleyin de Cemil Bey, kimse müzik falan açmasın. YouTube telif veriyor abi. Yeni yeni YouTube'a girdik. E, telif yemeyelim. <laughs>
Yine buraya emanet olması için.
A- acaba e, acaba şeye telif verir mi? Şimdi şöyle sesi güzel biri böyle mi- mikrofonu uzatsam konuşsa söylese falan.
Sesi güzel biri var mıdır acaba?
Hı?
Hocam sizden daha güzel yok herhalde aramızda.
Dış, dış ses. Dış ses. Kameramanımızın güzel şeyleri var.
Yok estağfurullah hocam.
Neydi? Ne söylüyordu? Büyük tarak yardımıyla gene tarağımın tutuşunu sakala üçgen formu vereceğim şekilde ayarlayıp sakalların yoğunluğunu alıyorum. Bu arada arkadaşlar YouTube'da geçen biri yorum yapmıştı. Makas projem vardı. Makaslar çıkmadı mı diye. Makaslarım çıktı arkadaşlar. Kendi markama ait makaslarım çıktı. Son derece kaliteli. Muazzam ürünler ama şu an satışına başlamadım. Başlamayı da düşünmüyorum. Sadece eğitime gelen öğrencilerimin alabileceği bir makas. Şimdi ufak bir fade fırçasıyla yine yüzeyel olarak kaba temizliğimizi yapalım. Şimdi bu noktadan şunu ifade etmek istiyorum. Şayet ki eğer çok yoğun, ince, kısa bir sakal isteyeceksek tam sıfırlayıp softluğu yakalayabiliriz. Tıpkı saçta yaptığımız mantık. Yani eğer bu işi yapan e, meslektaşlarımız varsa zaten onlar şu yaptığım işlemin e, çok basit bir şekilde çözümleyeceğini düşünüyorum.
Ee, bu video izleyen çoğunluk meslektaşlarımızdan daha çok o, şeyler e, sivil takipçiler olacağı için en azından üçgen bir sakalda nasıl başarı elde edebilir onun tüyosunu almış olsun. Şimdi makineyi dikey vuruşlarla yakın alırsam buradaki o yoğun geçişi biraz softluk kazandırabileceğim şekilde lokal vuruşlarla bir inceltme yapıyorum. Burada tabii riski almak istemiyorsanız şayet eğer meslektaşlarımıza yardımcı olmam adına bir bilgilendirme yapmak gerekirse risk almanız yerine yarımla gene bu sefer tam açık lokal vuruşlarla da o softluğu yakalayabilirsiniz. Şimdi burada dikkatinizi çekmek istediğim esas püf noktaya geleceğim. Dikkatinizi çekmek istediğim esas püf nokta üçgenvari temeli hazırladık ama burada deminler bir detaydan bahsettim. Eğer tombul bir yüz hattımız varsa elmacık kemiğini çok tombul bir şekilde açmak yerine bıyık kenarında ufak bir detay derinlikle yüzü daha uzun göstertebileceğimizi söylemiştim. Bunu da bıyık kenarını şuraya açtıktan sonra çok böyle kılıcına değil de hafiften böyle soft bir görüntü elde edebileceğimiz formda bir incelik kazandırdım. Şimdi tam ön profilden alındığında yüzün sol tarafının daha uzun olduğunu, sağ tarafın daha tombul durduğunu çok rahat bir şekilde izleyicilerimiz görecektir.
Bir yandan da gösterebilir miyim?
Yandan da gösterebilirsin.
Ne kadar hoş oldu. İsterseniz diğer tarafa geçebilirim hocam.
Üçgen bir sakal aldım. Aynen bu açıda diğer taraftan da şöyle heh, diğer taraftan da bu açıda görebilirler. Bakın buradaki Bir kenarındaki kazandırdığım hafif derinlikle yüzü sündürmüş olduk. Eğer elmacık kemiğini açmış olsaydık şayet yüz daha tombul gözükecekti. Hemen bu tarafa gelelim. Bu tarafta ise hiç işlem yapmadığımız, yani hiç müdahale etmediğimiz kısımda elmacık kemiği görüntüde de görüldüğü gibi tombul bir şekilde alındığı için yüz daha tombul bir şekilde duruyor. Deminler ön profil alındığında zaten sağla solun yüz şeklini çok rahat bir şekilde hissetmişsinizdir diye düşünüyorum. Hemen sol tarafı da halledelim. Yine bir numarayla. Burada şunu çok net söyleyeceğim. Bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Ee, bir numarayla diyorum ama her sakala bir numarayla girmek zorunda değilsiniz. Bazen yarımla girebilirsiniz. Ee, sakalda, sakal veya bu üçgen model sakal yapımlarında kullanmış olduğumuz tarakların uzunluk ölçü birimini e, kuaförünüzün e, ve sizin istediğiniz uzunluk ölçü birimine göre belirleyebilirsiniz. Şimdi ben burada bir numarayla örnek veriyorum. Bir sakal modeli çalıştım. Bir numarayla, her bir numarayla bu şekilde bu sistemde çalışan böyle bir sakal çıkartacak diye bir kaydı yok. İstediğiniz sakal bu formda yoğun olmayabilir veya bu formda uzun olmayabilir veya daha kısa olabilir veya daha uzun olabilir. Belki bir yerine bir buçuk girmek gerekebilir. Burada tarakların değişkenlik gösterdiğini hatırlatmak istiyorum. Tarakların numara ölçü birimi yerine kısa uzun seçeneğini göz önünde bulundurursak bu noktada da e, eğer e, kuaförünüze yaptıracaksanız e, kuaförünüzle belirlediğiniz uzunluk ölçü birimine veya kendiniz yapacaksınız da sakalınızı istediğiniz uzunluk ölçü birimine uygun bir şekilde saçı kısaltabilirsiniz. Mesela örneğin salonumuza bazen müşteri geliyor, diyor ki yanları bir numara yapalım. Çünkü bir numaranın ne uzunlukta olduğunu bir müşteri biliyorsa e, berber zaten haydi haydi biliyordur. Yani e, şu sakalın genel anlamda uzunluğu e, üç numaraya yakın bir sakal uzunluğu var. üç numaraya yakın, üç numaraya denk. Bu arada son dokunuşlar, gölgelendirme vesaire, bunu videoya sığdıramayacağım. Çünkü video uzun olsun istemiyorum. Ama bitmiş halini kapak fotoğrafında göreceksiniz. Şimdi ön kadrajdan almanı istiyorum. Diğer tarafa geçip tam önden almanı istiyorum. Bakın aynı üçgen form oluşturduk ama aynı üçgen form oluşturduk ama sağ taraftan baktığımızda buradaki yaptığım detay çalışması yüzü daha uzun göstertiyorken burada aynı üçgen formda kısaltmama rağmen burada hala tombul bir görüntü var. Sakal olarak belki üçgen altyapı hazırladık ama tombul bir görüntü hala devam etmekte. Hemen aynı şekilde demin de yaptığım gibi burada ufak bir bıyık kenarına, çok böyle derin değil, ufak bir derinlik kazandırmak. Bakın sadece bir makine ağzı dokundurmak Sonra bu arada şuraların biraz daha dolu olması gerekiyordu. Yani bu sakal formu için daha şık dururdu yani. Şimdi gördüğünüz gibi aynadan görmek istiyorum. Gördüğünüz gibi direkt yüz şeklini bir nebze birazcık bir tık uzattık. Ee, kaç dakika oldu bu arada videomuz? Dış ses.
Hocam e, şu anki yedi dakika. Bundan bir önceki videomuz da var biliyorsunuz.
Hı hı.
Arada bir duraksama yaptığımızdan dolayı ufak bir aksaklık.
Hı hı.
on beş dakikaya mukabele edebilir aşağı yukarı.
on beş yirmi dakikaya falan tekabül eden kısım. Şimdi bıyık ve sakalların genel anlamıyla bit, biti, bitmiş halinde e, sizlere videonun son halini, son halinde bitmiş halini kapak, gerek kapak fotoğrafıyla gerek videonun son halini alacağım. Çünkü çalışma alanım darlanıyor. Çekim esnasında çok yakın kalmak zorunda kaldığı için arkadaş çekim alanım darlanıyor. Çok da rahat çalışamıyorum. Bıyıkları biraz incelteceğim. Boyun altındaki uzunlukları vesaire halledeceğiz. Sizin arkadaşlar sormak istediğiniz bir şey var mı? Cemal Bey, Mustafa Bey, Celal Bey. Bu arada arkadaşlar daha önce kez be kez videolarda ifade ettim. Eğitime gelen öğrenciler olmasa emin olun böyle içerik üretmeye vaktim dahi olmayacak. Cemal Bey sağ olsun bugün video video <laughs> video çekim e, işinde e, bize destek oluyor. Bıyıkları gene birle hafiften bir inceltmek istiyorum. Çok hafiften. Çok yoğun inceltmeyeceğim. Sonra Suriyelilere döner. Tenzil ediyoruz. Suriyelileri severiz ama yani mizahi bir yaklaşımdı. Türkmen beylerine dönersin.
Hocam sanki Mustafa abi biraz zayıflamış gibi geldi bir tıraştan sonra.
Efendim?
Bir beş kilo zayıflamış gibi geldi.
Gençleşti mi, zayıfladı mı?
Hem zayıflamış hem gençleşmiş gibi. <laughs> Bilmiyorum, bana böyle geliyor.
Şimdi arkadaşlar biraz önceki yani kesim öncesi e, videoda gördüğünüz sakalla şimdiki sakalı göz önünde bulundurursanız teknik anlamda doğru uygulamayla ne kadar başarılı bir sakal çıkartabileceğinize kanaat getirebilirsiniz. Ha ya ben onu zaten yaparım, yapıyorum diyenler olabilir. Ee, En azından bilmeyenlere bilgilendirebileceğimiz kısa bir video oldu. Ee, arkadaşlar
Hocam canlı yayındayız bu arada. Tekrar bağlandık.
merhaba arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Kısa bir mola. O mesajı resmi alabilir miyim? Mesajı değil, resmi. Yasin, seni seviyorum. Seni seviyorum arkadaşlar. Bunu da sizinle paylaşmak istiyorum. Hemen gelin buraya. Çok hoşuma giden bir mesaj, video geldi biraz önce. Berberhane değil. <laughs> Lavabo ama yani malum berberler kapalı Almanya'da.
Hocam memleket neresi orada?
<laughs> Almanya, Almanya'da berberler kapalı olduğu için lavaboda kesim yapıyorlar.
Almanya.
Ee, bizim e, Yasin geçen ay eğitimden mezun ettiğimiz öğrencimiz e, orada tıraşlara başlamış. Orada tıraşını yapıyormuş. Hatta üç kişi elli euro mu? üç kişiden elli euro.
Aynen üç kişi elli euro.
Oğlum ne yaptın lan imansız falan diyor.
Ucuz hocam ucuz.
Ucuz almışsın, kendini kara borsaya düşürme. Seni de videoya malzeme ettik. Çok teşekkür ediyorum.
Kişi başı yüz euro alması lazım.
Bu arada Yasin video izliyorsa bu videoyu izledikten sonra e, hani bir mesaj yazmış. O mesajı ben yazmadım. Gönül rahatlığıyla içinden geçenleri Celal'e yazabilirsin kardeşim benim. E, neyse çok goy goy yapmayalım. E, sana da kucak dolu sevgiler. Salih'e, Avusturya'ya, Mehmet Can'a, Mehmet Hancan'a e, izleyen öğrencilerimize kucak dolu sevgiler. Sakalı bitirdik arkadaşlar. Ee, demin de ifade ettiğim gibi meslektaşlarımız için zaten sıradan bir e, durumdur belki ama yani üçgen sakal yaptırmak isteyen e, takipçilerimiz veya e, meslektaşlarımızın hani ne tür müşterilere e, veya ne tür yüz şekline üçgen sakala yapılabilir sorusunun bir nebze cevabı olsun. E, bıyık kenarlarına dediğim gibi açtım. Hafiften dikey vuruşlarla çizgi hattını öldürdüm. Çene altından uca doğru bir üçgenlik kazandırdım. Tombul olduğu için eğer zayıf olsaydı boyun altını dolgun bırakıp bu sefer üstten inceltip elmacık kemiğini daha belirgin bir hale getirecektim. Bu tarz videoların devamı için like atıp beğeni yorum, beğeni yorumla destek olabilirsiniz. Bildirimlerinizi açık e, tutmayı unutmayın. E, demin de ifade ettim, ettim mi bilmiyorum. Video kesildiydi bir ara. Umarım ifade etmişimdir. E, like, beğeni çok hani takıldığım şeyler değil. Ben real yaşayan bir insanım. Ama bizim motive edip sizlere daha faydalı videolar ve içerikler üretmemiz için önemli bir unsur olduğunu söylemek istiyorum. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.